Ayşe Annenin mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli YouTube ailem. Bugün sizlerle kat kat dokuz kat ıspanak böreği tarifiyle geldim arkadaşlar. Ee, çok nefis, herkesin yapabileceği el açması e, tepsi böreğiyle geldim. Değerli takipçilerim, buyurun tarife geçelim. Ispanaklı böreğimiz için derin bir kabımızın içine bir, bir su bardağıyla, standart su bardağıyla süt katalım. Sütümüz soğuk olsun, ılık olmasın. Bir çay kaşığıyla da maya, bir bardak da su. Mayayı niye katıyoruz arkadaşlar? Mayayı yumuşak tutsun diye, yani mayasını getirttirmeyeceğiz. beş su bardağıyla da standart unumuzu ekleyelim. Unumuz mümkünse elenmiş olsun değerli takipçilerim. Evet, unumuzun birazını katalım. Unun üzerine de bir çay kaşığıyla tuzumuzu ilave edelim. Güzelce karıştırıcımızdan güzelce karıştırıp hamurumuzu güzelce hazırlayalım. Evet, hamurumuzu yoğurduk güzelce. Çok güzel hamurumuz oldu. Kıvama geldi. Mümkünse on on beş dakika hamurumuzu yoğuralım. Böreğimizin iç harcını hazırlamak için yarım çay bardağına sıvı yağımızı ekleyelim. İki tane soğan doğradım arkadaşlar. Soğan ne kadar çok olursa o kadar çok lezzetli olur. Tatlı kaşığıyla da salçayı ilave ettim. Baharatını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sadece ben karabiber kattım.
Ispanaklı böreğimizin sosunu yapmak için bir kase yoğurdumuza yarım çay kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. Ispanağımı ben doğradım, hazırladım. İki boğ ıspanak hazırladım arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz içimizi güzelce katalım, karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz, dinlenmiş olduğumuz hamurumuzu güzelce beze haline getirelim. Bezelerimiz çok küçük olması lazım arkadaşlar. Mandalinadan biraz büyük olması lazım. Çünkü kat kat incecik börek yapmamız lazım. Kalın olursa güzel olmaz. Evet, hamurumuzun bezesini güzelce alalım, hazırlayalım. Evet, bezelerimizi aldık dokuz tane. Çok güzel oldu bezelerimiz. Şimdi açmaya başlayalım. Yufkalarımızı güzelce oklava yardımıyla yufkalarımızı şekilde gördüğünüz gibi incecik açarsanız çok güzel olur değerli takipçilerim. Gayet ince bir yufka haline getirmemiz lazım.
Yufkalarımı açtım. Çok güzel, incecik oldu. Ee, yağlı kağıdı serdim arkadaşlar altına tepsinin. Ee, ilk katını güzelce yerleştirip üzerine hazırlamış olduğumuz yağlı sosumuzu arasına sürelim. Bu böyle e, e, dokuz kat sürecek arkadaşlar. iki tane yufka arasına ıspanak e, hazırlamış olduğumuz harcımızı katacağız. Sosumuzu sürdükten sonra fırça yardımıyla güzelce her yerine yedirelim. İkinci yufkamızı da e, sürdüğümüz sos sürdüğümüzün e, tepsimizin üzerine güzelce yerleştirelim arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi.
Ispanak e, hazırlamış olduğumuz iç harcımızı, ıspanağımızı güzelce e, e, hamurumuzun e, açmış olduğumuz yufkanın üzerine güzelce gördüğünüz gibi e, incecik yerleştirelim arkadaşlar. Bu e, bezelerimizin, e, yufkalarımızın dokuz tanesi bitene kadar bu şekilde devam edecek. Evet, tekrar açmış olduğum yufkaya üzerine güzelce gördüğünüz gibi katalım. Evet, tekrardan sosumuzu tekrardan e, sürelim e, fırça yardımıyla. Evet değerli takipçilerim, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde arasına üç kere ıspanak e, yerleştiriyoruz. Her iki yufkamızın bir boş katıyoruz, bir e, sos katıyoruz, bir daha yufka katıyoruz. E, Ondan sonra bir ıspanak e, iç harcı katıyoruz. Bu şekilde dokuz en üstte üç tane bezemiz gelecek arkadaşlar. Açmış olduğumuz yufkamız en son üç kat üste gelecek, yanmasın diye. Evet değerli takipçilerim, en son katını kattık şimdi ıspanağımızın. Güzelce gene yerleştirelim. Evet, en son katını da artık ayarlıyoruz. Sosunu sürüyoruz.
En son katımızda yufkamızı kattık. Şimdi güzelce bıçakla dilimleyeceğiz değerli takipçilerim. Bıçakla kesmesini kendiniz ayarlayabilirsiniz. İster ben gördüğünüz gibi şekilde gibi kesebilirsiniz, ince kesebilirsiniz. İsteğinize bağlı. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız, beğenileri unutmazsanız, sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. En ufak bir aklınıza takılan olursa açıklama bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Tariflerim, malzemelerim, ne kullandığımı açıklama kısmına yazdım arkadaşlar. Umarım yaparsınız, beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Çok güzel, harika bir börek tarifi. Şiddetle yani yapmanızı isterim. Böreğimiz kat kat, dokuz kat, incecik, ipek gibi yumuşacık bir börek tarifi değerli takipçilerim. Kesmiş olduğumuz böreklerimizin üzerine güzelce e, susam ya da küncü, biz küncü diyoruz, susam e, e, isteğinize bağlı arkadaşlar, e, serpebilirsiniz üstüne. Daha güzel, daha lezzetli oluyor. İsteğinize bağlı. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırınımıza gönderiyoruz böreklerimizi. Nar gibi kızarmış olarak gelmiş oluyor böreklerimiz. otuz dakika içinde harika, çok güzel bir börek oldu arkadaşlar. Umarım yaparsınız, memnun kalırsınız. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.